Bir ülkenin toprağının altında trilyonlarca dolarlık petrol var. Ama halkı bir bardak suyu bile zor buluyor. Burası Venezuela. Dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip ülke. Peki o zaman neden Amerika Birleşik Devletleri sürekli bu ülkeyi köşeye sıkıştırıyor? Neden yaptırımlar, neden bitmeyen baskılar? Çünkü petrol sadece enerji değildir. Petrol, güçtür. Ve Venezuela bu gücü kontrol edemeyecek kadar zayıf kaldı. Amerika Birleşik Devletleri doğrudan savaşmadı. Bunun yerine ekonomiyi kilitledi. Yaptırımlar geldi, para basıldı, hiperenflasyon patladı. Sonuç: yedi milyondan fazla insan ülkeyi terk etti. Petrol var ama benzin yok. Para var ama değeri yok. Bu sadece Venezuela'nın değil, zengin ama savunmasız tüm ülkelerin hikayesi. Bu büyük oyunun tüm detaylarını ana videoda anlattım. Merak ediyorsan Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'yı neden köşeye sıkıştırıyor? Videosunu mutlaka izle.